Beslenme yaşam süresini etkiliyor. Yani yemeklerin çok pişmesi ömrümüzü kısaltıyor. Peki yiyecekleri nasıl pişirmemiz gerekiyor? Cevabı geliyor.
Ne yediğimiz kadar nasıl pişirdiğimiz de önemli. Uzmanlar uyarıyor. Çok pişirmek ömrü kısaltıyor.
Mangalda Türkler genelde etleri çok pişmiş sever.
Evet, çok lezzetli oluyor. Yapacak bir şey yok.
Öyle mi yiyorsun?
Zararlı ama öyle seviyoruz maalesef.
Yemek bir toplumun kültürünü oluşturan en önemli unsur. Bu nedenle o topluma dahil insanların değiştirmesi en zor alışkanlıkları beslenme şekilleri. Türk mutfağında yemekler harlı ateşlerde uzun saatler pişirilir ancak uzmanlar gıdaların fazla pişirilmesinin ömrü kısalttığını söylüyor.
Yemeği çok fazla ısıttığımızda belli bir derece aştığında yemeklerde, gıdalarda bir takım kanserojen maddeler, akrilomid adı verilen veya glitoksin adı verilen tabii maddeler zararlı maddeler. Vücutta bir takım olumsuzluklara yol açıyor, kansere kadar giden bir takım olaylar meydana getiriyor.
Yüksek ısıya maruz kalan besinlerdeki şeker ve protein böbrekler tarafından sindirilemiyor. Bu nedenle pişmiş yemekleri bir defadan fazla ısıtmamak gerekiyor.
Yemekleri en fazla kaç kere ısıtıyorsunuz?
Bir.
Bir kere. Bir kereden fazla ısıtmıyorsunuz.
Isıtmıyorum.
Bir zararı var mıdır sizce fazla ısıtmanın?
Var.
Nedir?
Antioksidan üretip vücuda zarar veriyor.
Bir sefer ısırdın ikinciye eşkiyor zaten. Eşkiye yemek yenir mi?
Bakteri üretiyor, vitamini gidiyor. Yani bir kere ısıttın tamam.
Yemek çok fazla ısıtmamak lazım veya yiyebileceğimiz kadar tencereden alıp ısıtıp ayrı ısıtmamız lazım. Aynı yemeği defalarca ısıtıp defalarca ısıtıp yemek çok zararlı.
En çok tartışılansa et yemekleri. Sağlıklı yemek için etin de her çeşidini fazla pişirmekten kaçınmak şart.
Mesela tam mangal zamanı, mangalda etin çok kömürleşmemesi lazım. O kömürleşen kısım kanserojen madde.
Mangalın başında kim durur?
Tabii ki ben.
Tabii ki siz.
Aynen.
Etler ne kadar pişiyor?
Tabii ki iyi pişmiş. Mesela dana etinde iyi pişmiş olmaz. İyi pişmiş sevmeyiz. Biraz daha az pişmiş severiz.
Bu eti ne kadar pişiriyoruz?
Ateşin yanmasına bağlı, kısmasına bağlı.
Harlı bir ateşte pişiriyoruz sanırım.
Tabii tabii.
Oldukça da yanık gözüküyor.
Yok, ne kadar yanarsa ama tadı o kadar güzel oluyor.
Orta pişireceğim, tam pişirmeyeceğim, ben lokantacıyım.
Yok, bozulur mu kanlı kalırsa ne yapar bilmem ki.
O yüzden çok mu pişiriyorsun?
Pişiririm, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.